Gel. Mama vereceğim, gel.
Alaplı'da Yeni Siteler Mahallesi'nde oturan işçi emeklisi 72 yaşındaki Hasan Kırmacıoğlu'nun kedi sevgisi görenleri hayran bırakıyor. Kırmacıoğlu'nun kedi sevgisi ise emekli olduktan sonra sokakta bulduğu kediyi sahiplenmesiyle başladı. Her gün yaklaşık 5 kilometre uzaklıktaki barınağa giderek kendi imkanlarıyla aldığı mamalarla kedileri besleyen Kırmacıoğlu, hayvanların soğuktan korunması için kedi evi de yaptı.
Gel. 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 Gel kızım. <laughs> Dur. Heh. Gel. Gel. Gel torunlarım gel. Gel. Gel yavrum gel. Bunları oraya verin. Orada da yavrular.
Kedisini besleyemeyenlerin limana bıraktığını ve buna üzüldüğünü söyleyen Kırmacıoğlu, emekli maaşını da kedilere harcadığını ifade etti. Kırmacıoğlu şunları söyledi.
98'de emekli oldum. Emekli olduğumdan beri bu hayvanlarla ilgileniyorum. Sevaptır. Bunlara bir çocuğum yok, çocuk gibi bakıyorum. Kışın da geliyorum, yazın da geliyorum. Bunlara yani gelmedikçe ben de evde huzursuz oluyorum. Bunlara verdikçe de gönlüm rahat oluyor. Ha, bunlar benim her şeyim. Bunlar moralim veriyor, neşe veriyor, mutluluk veriyor. Ha, bunlar benim ne derse de bunu hayvan sevmeyen derler ya, hayvan sevmeyen insan sevgisi yoktur. Ya bu gerçek olan bir şey. Yani tamam sevmeyebiliriz ama hayvanlarda, bu dilsiz hayvanlarda hor görmeyelim.
Günde ne kadar mama alıyorsunuz?
Günde gene 4 kilo, 3 kilo, 4 kilo mama veriyorum. Yani et ayrı, tavuk kanatı ucu ayrı. Sadece kuru mama olarak günde 3 kilo, 4 kilo mama veriyorum. Tabi biraz sıkıntı oluyor. Sağ olsun belediyede görevli arkadaşlar, doktorumuz olsun, Ferhat Bey olsun, Yunus Bey olsun, bunlar Yılmaz Bey olsun, bunlar şey yapıyor, yani bunlar ilgileniyor. Gene arada tabii olmuyor. Arada bir hafta 10 gün geçiyor ama gene de hayvanları mağdur bırakmıyorlar. Ben de onlardan memnunum. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ya bunlar çok önemli bir şey. Sağ olun. Allah razı olsun. Değil mi? <laughs> He yavrum.